Gelen bazı sorular var. Soruların biri şu sayın seyirciler. Biz yurt dışına kurban götürenlere, dernek vakıflara para yatırıyoruz hesaplarına. Ama vekalet almıyoruz. Kurban olur mu? İnnemel amalü bin niyet, ameller niyete bağlıdır. Niyet şarttır. Niyet almadan, izin almadan kesilen kurbanlar 6-7 kişi ise birinin orada izni yoksa tümünün kurbanı olmaz. Mutlaka vekalet alınması gerekiyor. İki biz bir sığır aldık diyor arkadaşlar. Kurbanlık. Sonra fark etti iki memesi yokmuş. Bu kurban olur mu olmaz mı diyorlar. Hayır. Özür sahibidir. Bir memesi olsaydı olurdu ama iki memesi körse kurban olmaz. Koyunda da bir memesi körse onunla kurban olmaz. Siz yeniden onu alacaksınız. Yine başka bir soru daha var. Oğlum Suriye'de askerdi. Dönerse bir sığır kurban edeceğim dedi. Döndü. Şimdi ne yapacağım ben? Koyun kessem olmaz mı diyor. Hayır. Hanefi ve Şafii mezheplerine göre siz adadığınız sığırı keseceksiniz. Veya 7 tane koyun keseceksiniz. Ve siz o kurban kesilen etten babanız, anneniz, dedeniz, neniz, evlatlar, torunlar usul furu yiyemezler. Yerseniz parasını vermeniz gerekiyor. Yine bir kardeş bana sordu. Hocam tarladan çıkan mahsulün hepsinin öşrü var mıdır? İmam-ı Azam'a göre çıkan mahsul ne olursa olsun öşrü vardır. Ve tuhakkavu hasat estağfurullah. Hasat mevsimi gelince öşrünü verin diyor. Ancak İmam-ı Yusuf, İmam Muhammed ve İmam-ı Şafii Hazretlerine göre 5 esak takriben 954 kilogram aşağısında olan mahsulün zekatı olmaz. Öşürü verilmez. Yani bir tondan aşağı olursa ona öşür yok. Öşürden masraf düşülür mü? Hayır. Öşürden masraf düşülmez. Yağmurla sulanıyorsa onda bir, yani %10. Şayet motora geçerse, dinamik geçerse 20'de bir, yani %5 verilecektir. Hesaptan düşülmüştür zaten. Başka onların masrafı düşürülmez. İbn Abidin ve diğer kaynaklarda böyle diyor.